Kaça bu büyük? <laughs>
Ee, bir M C olduğun için bunun fiyatını e, sana bırakıyorum.
Vay be. <laughs> Selam verdik. Borçlu çıktık anasını satayım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa, bir dakika. Allah bugün beat yapıyorum ya. Sen ne yapıyorsun?
Alper Ağa'ya mı?
Yapma tamam, onu onu hiç açma. O mevzuları hiç açma. Çok sinirli. Çok, ne saçma bir geceydi oğlum ya. Ne saçmaydı ya.
Ben hala etkisinden çıkamadım ya.
Ya neyse, bunu daha sonra konuşacağız. Daha sonra bir şeyler oldu çünkü.
Evet.
Daha sonra <laughs> daha sonra bir şeyler oldu.
Ne?
Çok saçma şeyler oldu ya.
Ha, daha da gitti mi o muhabbet?
Ya başka yerlere gitti mevzu. Aptal saptal bir hikayeye dönüştü ya.
Ara beni yayından sonra.
Aynen. Şimdi buraya gelenler de şey sanar. Joker muhabbeti falan sanar. Alakası yok. Çok başka bir muhabbet oldu da benim yayından sonra.
<laughs>
Bizi bir tuzağa düşürdüler. <laughs>
Bizim Hamza'yla böyle garip garip anılarımız var.
Evet evet. Çok saçma ya. Neler diyorlar? Ben de Soygun ikiyi dinliyordum. Sen ne yapıyorsun?
E P ne zaman yapıyoruz? Ne yapayım?
Ne?
Otur. E P, E P ne zaman yapıyoruz?
Bir boşa düşmemiz lazım ikimizin de.
<laughs>
<laughs> Oğlum canım sıkıldı.
Yaşlanınca yaparız.
Canım sıkıldı. Gece gece dedim beat yapayım böyle inceden. Bugün de beat yayını olsun. Harun yok, ekürüm yok. Ekürüm olmadan yayın yapamıyorum.
Ha, sizin öyle bayağı şey gördüm karşılıklı sohbetli.
Tabii. Biz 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 tabii Harun moderatör oldu. Çatır çatır moderatörlük yapıyor. Çok güzel yönlendiriyor. Öyle keyifli oluyor. Diğer türlü ben buraya takılıyorum çünkü kanka. O yorumlara bakıyorum böyle. Ne yazıyorlar diye.
Hmm.
Yetişemiyorum onlara. Senin gibi profesyonel değiliz kardeşim.
Estağfurullah ya, estağfurullah. Sonat ne yapıyorsun Sonat? Sonat'ın klibini bitirmem lazım.
Sonat kim ya?
Sonat Alanya'dan bir kardeşimiz, çok güzel klip çektik ona Alanya'da da.
Hmm.
Benim yoğunluklardan bir revizyonları yapamadık. Kaldı öyle.
Sen de bana çek ya. Tep. Zaten sözüm var bana.
E çekeyim oğlum, ne zaman istersen çekeyim işte.
Şöyle kıyak bir iş yap ya.
Şarkıyı bitirsen bir tane,
<laughs> Şarkılar hazır oğlum. Şarkıdan çok ne var?
bir tane yakışıklı Allame klibi çekelim.
Aynen. Bak bunu istiyorum ya. Bu gerçekten güzel olur. Yakışıklı Allame klibi.
Vallahi ben varım.
Aynen.
Aynen.
Çok kıyak olur.
İyi o zaman ben seni beatinle baş başa bırakayım kardeş.
Tamam. Tamam kankacığım.
Seviliyoruz. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum seni. İyi geceler. Dikkat et kendine. Hadi bay bay.